Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün e, A R G B yani adreslenebilir <clears throat> R G B özelliği olan e, üçlü fanımızın kutu açılışını yapacağız. Bakacağız fanımızın e, panelleri vesaire, kabloları, e, daisy chain olayı nasıl, e, hızlıca inceleyeceğiz. <clears throat> Kutunun üstünde adres, telefon vesaire olduğu için önce açtım. Ama yine de nasıl bir kutuda gönderdiklerini görmeniz için şöyle şuradan hemen şu fatura vesaire olaylarını alayım. Kutusundan da çıkartayım. Kenarına vesaire de sabitleme yapmamışlar. En azından bir e, kenarlarına böyle kağıt doldurabilirlerdi. E, bu ürünü ben kutusundan da göreceğiniz üzere İtopya'dan aldım. E, ürünümüzün böyle açılmış, bakılmış muhtemelen. Burası da kullanılmış ürün. Muhtemelen her tarafı yaralı. Sorunlu bir ürünse muhtemelen iade ederim diye düşünüyorum. Zaten bayağı bir geç gönderdiler. Yani <laughs> mecbur kalmadığım sürece acil bir ihtiyacım da yoksa öyle alıyorum. Yoksa mecbur kalırsam bayağı bir bekliyorum İtopya'dan ürün aldığımda. Şöyle değerlerini göstereyim. Ee, <clears throat> burada görebilirsiniz. Onun haricinde içerisinde başka bir şey yok. Şöyle ne kadar hava işte üfleme vesaire kapasitesi olduğunu falan hepsini, burayı da yırtmışlar. Her tarafını parçalamışlar. Çok güzel. Hatta şurayı da ben de şöyle açacağım. Kesmeyeceğim. Herhangi bir iade durumunda sorun da yaşamak istemiyorum. Zaten her şeyi videoya çektim ama yine de şöyle. Ürün, şunu alacağım. iki bin yüz R P M'lik dönüş hızına sahip. Ee, onun haricinde İstediğiniz hıza ayarlayabiliyorsunuz kendi programı sayesinde. Eğer adreslenebilir, işte kendi çoklayıcınıza vesaire bağladıysanız da e, ona göre de o programdan, o çoklayıcıdan ayarlayabilirsiniz hızını. E, şöyle ayrı ayrı alacağım. Şunları bir kenara alayım. Şunu da şöyle çıkartacağım. İçerisinden bunun şöyle vidalama aparatları çıkıyor. Şöyle başka bir şey çıkmıyor. Şöyle dursun. Buna bakacağım. Ürünümüz şu şekilde. Üst kısmında bantları vesaire çıkarılmamış. Umarım kullanılmamıştır. Sadece kutusu e, kontrol için açılmıştır diye düşünüyorum. Bu da saçma zaten de. İki tarafında bantları duruyor. Kasaya monte vesaire edilmemiştir diye umuyorum. Ee, şu şekilde zaten fanlarımız üç fan şeklinde triple olarak satılıyor. Bunları kasamıza bu şekilde monte edeceğiz. İsterseniz iki tanesini üstte, bir tanesini alta vesaire de ayarlayabilirsiniz. Şöyle bir tanesinin e, kablolarını açacağım. Daisy chain olayını göstermek için de e, sizlere hızlıca zaten montaj e, alanında göstereceğim ama yine de şöyle açalım bir tanesini. Şu şekilde görebiliyorsunuz. İki adet iki farklı kablo çıkıyor. Bu şekilde bunları birbirine e, bağlayarak kasamıza monte edeceğiz. Bunda da aynı şekilde, bunda da aynı e, bağlama kablolarımız mevcut. Kablonun bir tanesi e, R G B'lerimiz için güç alması için, diğerleri de fanlarımızın güç alması için e, kullanıyoruz. Hepsinin de şöyle bir arkasına bakayım, bantlarında vesaire bir sıkıntı var mı diye. E, çünkü kutuda hasar vardı. Şöyle şuradan açılıyor galiba. Bunu da gösterelim.
Şu şekilde vidalarımız, şöyle göstermiş olayım. Tekrardan da içine koyacağım. Şöyle şunları da alayım. Ürünü ben İtopya üzerinden aldım. Ee, yaklaşık bir haftada kargoya verildi. altıncı gün e, kargoya verildi. E, kargo süreçleri İtopya'nın birkaç senedir bayağı geç oluyor. Yani acil bir e, işim olursa yani başka bir yerden de tercih ederim diye düşünüyorum. Çünkü çok geç gönderiyor. E, çünkü montajlanması gereken bir ürün de değil. Kapalı kutu bir ürün. E, yani bu kadar uzun sürmesi de normal değil diye düşünüyorum. Ürünü bin seksen T L'ye aldım. Şöyle ihtiyacımız yok. Şuna bakacağım. Garanti belgesi diyor. Kullanım olarak bir şey gösteriyor mu bu? Onu da bilmiyorum. Şu tarafında ne yazıyor? E, aynen tamamen garanti ile ilgili bir şeyler yazıyor. Şöyle de bir yine garanti belgesi çıktı içerisinden. Garanti şartları vesaire. Boğaziçi bilgisayar diyor. Corsair kasa içi soğutucu fan. Bunu da kenara aldım. Kablolarımızı gördük. Şöyle fanımız üç parça şeklinde. Ee, içerisinden başka bir şey çıkmıyor. Ee, üstünde başka bir şey yazıyor mu? Tekrar bakacağım. Ee, bunu gösterdim ama tekrardan da söyleyeyim. iki bin yüz R P M e, dönüş hızına sahip, zaten burada yazıyor. Ee, onun haricinde yetmiş iki yazmış burada ama ben yetmiş dokuz e, birim olarak hava üfleme kapasitesine e, sahip diye biliyorum. Onun haricinde zaten on iki santim fanların üçü de e, kalınlık olarak da yirmi beş milim e, olarak belirtilmiş. E, diğer şekilde de zaten beş voltluk e, üç pin E R G B'ye veya dört pinlik P W M e, klasik fanlarımızı taktığımız girişe e, takabilirsiniz. E, dönüş hızı olarak da çıkardığı ses e, on ile otuz altı e, desibel arasında belirtilmiş. Tam yükte muhtemelen tam kapasite çalıştığında fulllediğinizde e, otuz altı desibele kadar ses çıkarıyormuş. Ürünler e, bu şekilde <clears throat> faturasını vesaire de yanında göndermişler.
Ben siyah olan modelini aldım. Dış çerçevesi e, dahil tamamen beyaz olan modeli de mevcut. E, bu şekilde zaten e, kasamıza montajlarken merak eden arkadaşlar montaj videosunu merak ediyorsa e, onu da e, izleyebilirler. Bu şekilde hızlıca bir kutu açılışı yapmak istedim. Corsair'ın e, şöyle tekrar bakayım. E, R S yüz yirmi A R G B yani adreslenebilir fanları. Burada tekrar yazmış zaten değerleri. E, üçlü fanımız. Bu şekilde videomuzun da sonuna gelmiş olduk. E, fanlarımızın e, kutu açılışı işinize yaradıysa, size bu fanlar hakkında bir fikir verdiyse, siz de kanalımıza destek olmak için beğenirseniz, paylaşırsanız, abone olursanız ve yorum yaparsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.